Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki: Vallahi inni le estağfirullah etubu ileyh fi yevmi eksara min seb'ine marra. Vallahi ben günde 70 defadan fazla olmak üzere tövbe ve istiğfar ediyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem günahsız olduğu halde tövbe ve istiğfar etmesinin hikmetleri olmalıydı. Alimlerimiz elbette bu hadisi şerh etmişlerdi. Ama gelin bu hadisi biraz daha farklı okuyalım. Ben bu hadisten 3 sonuç çıkarıyorum. Bu hadisin birinci hikmeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize günahlara ulaşmadan önce sebepleri ortadan kaldırmayı öğretiyor. Yani her gün istiğfar ederek işleyeceğimiz günahlara sebep olan her unsuru ortadan kaldırmamızı sağlıyor. Diğer bir deyimle tövbe ve istiğfar etmemiz için günah işlemeyi beklemememiz gerektiği hakikati var. İkinci hikmeti ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah ile aramızda bir bağın oluşmasını istiyor. Her gün istiğfar ederek Allah'la bir bağ halinde olmuş oluyoruz ve Allah'la bir bağ halinde olunca da günahlardan uzak kalmış oluyoruz. Düşünün, her gün Allah azze ve celle istiğfar eden bir kul Allah'ın varlığını hissedecek ve Allah'ın varlığıyla da günahlardan imtina edecektir. Üçüncü hikmet ise kıymetli kardeşlerim, insanların bazı gizli halleri vardır. Mesela bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şirk-i hafiden, yani gizli şirkten bahseder ve onun da korunma yollarını başka hadislerde anlatır. Günahla ilgili olan bölümünde de bu gizlilik söz konusudur. Yani gizli günahlar. İşte her gün tövbe ve istiğfar ederek bu gizli günahlardan korunmuş olur. Birçok amelimizi biz günah saymıyor olabiliriz. Ya da onun o an günah olduğunun farkında bile olmayabiliriz. Bu sahabelerin de başından geçmiş. Bir amelinin günah olduğunu bilmediği halde onun günah olduğu sonucunu sonradan farkına varıyor. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize bu gizli hallerimizden temizlenmenin yolunu öğretmiş oluyor. Her gün tövbe ve istiğfar etmeyi öğreterek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı her şeyde bir hikmeti vardır. Kimisi açıktır, kimisi alimlerimiz tarafından yorumlanmıştır ve kimisini biz kendi hayatımızda yaşadığımız bazı olaylara göre yorumlayabiliriz. Bu hadisten de çıkarmamız gereken 3 sonucu sizinle paylaştım. Kalpleri evirip çeviren Allah kalplerimizi din üzerine sabit kılsın.